Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda sizlere marsbahis, kazandıran yeni nesil casino sitesi hakkında detaylı bir şekilde bahsedeceğim. Bu videoda, çevrimiçi casino dünyasında nasıl kazanç elde edebileceğinizi, oyun stratejilerini nasıl geliştirmeniz gerektiğini ve özellikle yedi Slots gibi güvenilir Türk online casinolarında nasıl daha bilinçli bir şekilde oynayabileceğinizi anlatacağım. Online casino oyunları sadece şansa dayalı değildir. Elbette şans büyük bir etkendir. Ancak doğru stratejiler ve disiplinli bir oyun tarzı ile uzun vadede kazanç elde etmek mümkündür. Bugün sizlerle birlikte yedi Slots platformunda nasıl oynanır, hangi oyunlar en çok kazandırır ve hangi taktiklerle başarı şansınızı artırabilirsiniz, bunları adım adım inceleyeceğiz. Öncelikle, yedi Slots sitesinin en büyük avantajlarından biri kullanıcı dostu arayüzü ve Türk oyunculara özel destek hizmetidir. Tüm ödemeler Türk lirası üzerinden yapılabiliyor. Bu da işlem kolaylığı ve şeffaflık anlamına geliyor. Ayrıca yeni üyeler için hoş geldin bonusları ve günlük free spin fırsatları da mevcut. Eğer siz de denemek isterseniz, bu videonun açıklama kısmında oyuna direkt katılabileceğiniz bağlantı bulunuyor. Şimdi gelelim kazandıran stratejilere. İlk olarak, bütçenizi belirlemek her zaman ilk adımdır. Casino oyunlarında kontrolü kaybetmemek için ne kadar oynayacağınızı önceden planlayın. Kazandığınızda bir kısmını çekmek, kayıpları telafi etmeye çalışmak yerine stratejik bir duruş sergilemek önemlidir. Özellikle slot oyunlarında, küçük ama düzenli bahislerle oynamak uzun vadede daha istikrarlı sonuçlar verebilir. İkinci olarak, oyun seçiminde dikkatli olun. yedi Slots'ta bulunan slot makinelerinin her birinin volatilite seviyesi farklıdır. Düşük volatilite oyunlar daha sık ama küçük kazançlar sunarken, yüksek volatilite oyunlar daha nadir fakat büyük kazançlar sağlayabilir. Eğer sabırlı bir oyuncuysanız yüksek volatilite oyunları tercih edebilirsiniz. Fakat daha dengeli bir oyun tarzı istiyorsanız, düşük volatilite oyunları seçmek mantıklı olacaktır. Üçüncü olarak, bonus fırsatlarını mutlaka değerlendirin. Marsbahis ve yedi Slots gibi platformlarda verilen bonuslar, bedava çevrim hakkı veya ekstra bakiye şeklinde olabilir. Bu bonuslar, riskinizi azaltırken kazanç şansınızı artırır. Ancak bonus koşullarını dikkatle okumayı unutmayın. Çevrim şartlarını yerine getirmeden çekim yapmaya çalışmak, genellikle başarısızlıkla sonuçlanır. Ayrıca, oyun oynarken sadece kazanmayı değil, oyunun keyfini çıkarmayı da hedefleyin. Profesyonel oyuncuların büyük bir kısmı, stratejilerini sakin kalarak ve duygularını kontrol altında tutarak geliştirir. Bu nedenle, kısa sürede büyük kazançlar yerine uzun vadede dengeli kazançlara odaklanmak daha etkili bir stratejidir. Unutmayın, her oyunun kendi ritmi ve kazandırma mantığı vardır. Bazı oyunlarda maksimum kazanç için belirli kombinasyonları beklemek gerekir.
Bazılarında ise sürekli küçük kazançlarla ilerlemek daha avantajlı olabilir. Önemli olan, her turda mantıklı kararlar almak ve oyunun akışını iyi analiz etmektir. Eğer siz de yedi Slots'ta şansınızı denemek istiyorsanız, bu videonun altındaki bağlantıdan hemen başlayabilirsiniz. Kendi stratejinizi oluşturun, bonuslarınızı alın ve oyun keyfini çıkarın. Son olarak şunu unutmayın. Marsbahis, kazandıran yeni nesil casino sitesi, sadece bir oyun platformu değil, aynı zamanda kazanç potansiyeli yüksek bir deneyim alanıdır. Burada doğru adımlar atarsanız, sadece eğlenmekle kalmaz, aynı zamanda kazanç da elde edebilirsiniz. Bugünkü videomuz bu kadardı. Eğer siz de yeni stratejiler, oyun taktikleri ve kazanç yolları hakkında daha fazla bilgi almak istiyorsanız, kanala abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda yedi Slots ve diğer kazandıran online casino siteleri hakkında daha fazla detay paylaşacağım. İzlediğiniz için teşekkürler. Bol şanslar ve kazanç dolu oyunlar dilerim.